Merhaba arkadaşlar, İki Ters Bir Düz YouTube kanalındasınız. Bugünkü projemiz zigzag şeklinde örülen değişik bir atkı çalışması. Haraşo örgüden oluşuyor. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar da bu atkıyı rahatlıkla örebilirler. Bu modeli bir takipçim bana göndermişti ve yapılışını anlatmamı istemişti. Umarım bu videoda kendisine yardımcı olabilmişimdir. Ayrıca kolay örülebilen ve değişik atkı modelleri arayan arkadaşlar için de güzel bir alternatif olacağını düşünüyorum. Ayrıntılara geçmeden önce küçük bir hatırlatmada da bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla kanalımı desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşleriniz benim için çok değerli. Gelelim ayrıntılara. Atkımızın boyu 145 cm, eni ise 9 cm. Sizler bu atkıyı daha kalın ve daha uzun olarak örebileceğiniz gibi daha ince ve daha kısa fular şeklinde de örüp kullanabilirsiniz. Tamamen isteğe kalmış. Farklı boyutlarda örmek isterseniz bu bölümde ilmek eksiltip artırdığımız sıraları daha fazla veya daha az yaparak boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Kenarlardaki ikişer ilmek kenar kordon ilmekleri gördüğünüz gibi kenarların daha düzgün olmasını ve esnememesini sağlıyor. Haraşo örgüyle örüldü. Örmek için iki yumak kullandım. Yumakların 50 gramı 275 metre uzunluğunda. İpler ince olduğu için çift kat kullandım. Sizler orta kalınlıkta istediğiniz iple örebilirsiniz. Atkıyı 4 numaralı şişlerle ördüm. Ayrıca bir makas ve bir yün iğnesine ihtiyacımız olacak. Hazırsanız yapılışına geçelim. Herkese kolay gelsin. Toplam 22 ilmek alarak örmeye başlıyorum. Klasik ilmek alma yöntemini kullanıyorum. Toplam 22 ilmek aldım. Örgümüzü haraşo olarak öreceğiz. Haraşo örgüyü hem ön yüzde hem de ters tarafta düz olarak örüyorum. Bu 22 ilmekten ilk ikisi ve son ikisi kenar kordon ilmekleri olacak. Sağdaki ilk iki ilmek sürekli düz örülecek. Son iki ilmek ise örmeden kaydırılacak. Şimdi örerken daha iyi anlaşılacak arkadaşlar. Birinci sırayı örmeye başlıyorum. Son iki ilmeğe kadar bütün ilmekleri düz örüyorum. 20 ilmek düz ördüm. İpi ön tarafa getiriyorum. Son iki kordon ilmeğini ters örecekmiş gibi örmeden sağ şişe kaydırıp dönüyorum. İkinci sıraya başlıyorum. Yine aynı şekilde son iki ilmeğe kadar bütün ilmekleri düz örüyorum.
Son iki ilmeği örmeden kaydırıp dönüyorum. Üçüncü sıraya başlıyorum. Bu sıradan sonra ilmek eksiltmeye ve artırmaya başlayacağız. Yine aynı şekilde son iki ilmeğe kadar bütün ilmekleri düz örüyorum. Son iki ilmeğe kadar ördüm. İpi ön tarafa getiriyorum. Bu iki ilmeği örmeden kaydırıp dönüyorum. Toplam 3 sıra ördüm. Şimdi sayacımı sıfırlıyorum. İlk iki sırayı bir tekrar kabul edeceğim ve bu şekilde 5 tekrar yapacağız arkadaşlar. Birinci tekrara başlıyorum. İlk iki ilmeği düz örüyorum. Bir ilmek eksilteceğim. İlk ilmeği düz örecekmiş gibi kaydırıyorum. İkinci ilmeği düz örüyorum. Kaydırdığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir ilmek eksilttim. Son 3 ilmeğe kadar düz örmeyi sürdürüyorum. Sol şişimde 3 ilmek kaldı. İlk ilmeği önce düz örüyorum. Daha sonra arka kanadını bir kez daha düz örüyorum. Bir ilmek artırdım. İpi ön tarafa getiriyorum. Son iki ilmeği örmeden kaydırıp dönüyorum. Ters tarafta son iki ilmeğe kadar bütün ilmekleri düz örüyorum. Son iki ilmeğe kadar düz ördüm. İpi ön tarafa getiriyorum. Bu iki ilmeği örmeden kaydırıp dönüyorum. Bir tekrar örmüş oldum. Şimdi ikinci tekrara başlıyorum. Yine aynı şekilde bu örmüş olduğum iki sırayı öreceğim. İlk iki ilmeği düz örüyorum. Sıradaki ilmeği düz örecekmiş gibi kaydırıyorum. İkinci ilmeği düz örüyorum. Kaydırdığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Bir ilmek eksilttim. Son 3 ilmeğe kadar düz örüyorum.
Sol şişimde 3 ilmek kaldı. İlk ilmeği önce düz örüyorum. Daha sonra arka kanadını düz örüyorum. Bir ilmek artırdım. İpi ön tarafa getiriyorum. Son iki ilmeği örmeden kaydırıp dönüyorum. Ters tarafta son iki ilmeğe kadar bütün ilmekleri düz örüyorum. Son iki ilmeği ipi ön tarafa getirdikten sonra örmeden kaydırıp dönüyorum. Toplam 2 tekrar yaptım. Şimdi 3. tekrara başlayacağım. Aynı şekilde öreceğim. Ön tarafta sağ kenarda bir ilmek eksiltip sol kenarda bir ilmek artıracağız. Ters tarafta ise son iki ilmeğe kadar düz öreceğiz. Üçüncü tekrarı tamamlayacağız. Ben şimdi 2 tekrar yaptım. Aynı şekilde 3 tekrar yapalım. Tekrar birlikte olacağız. Toplam 5 tekrar yaptım. Sağ kenarda 1, 2, 3, 4, 5 ilmek eksilttim. Sol kenarda ise 1, 2, 3, 4, 5 ilmek artırdım. İlmek sayısı 22 değişmedi. Şimdi sayacımı sıfırlıyorum. Tekrar birinci sıradan başlayacağım. Toplam 6 sıra öreceğim. İlmek eksiltme ve artış yapmayacağım. Son 2 ilmeğe kadar bütün ilmekleri düz örüyorum. Sol şişimde 2 ilmek kaldı. İpi öne getiriyorum. Bu 2 ilmeği örmeden alıp dönüyorum. İkinci sıraya başlayacağım. Bu şekilde toplam 6 sırayı tamamlayalım. Toplam 6 sıra haraşo ördüm. İlmek eksiltme ve artış yapmadım. Şimdi tekrar ilmek eksiltmeye ve artırmaya başlayacağız. Ama bu sefer alt bölümde yaptığımız işlemlerin tam tersini yapacağız. Sağ tarafta ilmek artırırken sol tarafta ilmek eksilteceğiz ve 5 tekrar yapacağız yine. Bu sefer ilmeklerin yönü sağa doğru kayacak. Sayacımı sıfırlıyorum ve birinci tekrara başlıyorum. İlk iki ilmeği önce düz örüyorum. Üçüncü ilmeği düz ördükten sonra bir kez de arka kanadını düz örüyorum. Sağ kenarda bir artış yaptım. Son 4 ilmek kalana kadar düz devam ediyorum.
Sol şişimde 4 ilmek kaldı. İlk 2 ilmeği birlikte düz örerek bir ilmek eksiltiyorum. İpi ön tarafa getiriyorum. Son 2 ilmeği örmeden alıp dönüyorum. Arka tarafta son 2 ilmeğe kadar bütün ilmekleri düz örüyorum. Sol şişimde 2 ilmek kaldı. İpi ön tarafa getiriyorum. Bu iki ilmeği örmeden kaydırıp dönüyorum. Birinci tekrarı tamamladım. Bu örmüş olduğum iki sıra bir tekrar sayılıyor. Şimdi ikinci tekrara başlıyorum. Aynı işlemleri yapacağım. Önce yine ilk iki ilmeği düz örüyorum. Üçüncü ilmeğin hem ön hem de arka kanadını düz örerek bir ilmek artırıyorum. Son 4 ilmek kalana kadar düz örüyorum. Sol şişimde 4 ilmek kaldı. İlk ikisini birlikte düz örerek bir ilmek eksiltiyorum. İpi ön tarafa getirip son iki ilmeği örmeden alıyorum, dönüyorum. Ters tarafta son iki ilmeğe kadar bütün ilmekleri düz örüyorum. Sol şişimde 2 ilmek kaldı. İpi ön tarafa getiriyorum. Bu iki ilmeği örmeden alıp dönüyorum. İkinci tekrarı tamamladım. Şimdi üçüncü tekrara başlayacağım. Bu örmüş olduğum iki sırayı 3 kez daha tekrarlayalım. Toplamda 5 tekrar olacak. Tekrar birlikte olacağız. 5. tekrarı tamamladım. Sağ kenarda 5 kez ilmek artırdım. Sol kenarda ise 5 kez ilmek eksilttim. Şimdi sayacımı sıfırlıyorum. Tekrar 6 sıra ilmek eksiltme ve artırma yapmadan öreceğim. Birinci sıraya başlıyorum. Son 2 ilmeğe kadar bütün ilmekleri düz örüyorum. İpi ön tarafa alıyorum. Son 2 ilmeği örmeden kaydırıp dönüyorum. İkinci sıraya başlıyorum. Yine son 2 ilmeğe kadar bütün ilmekleri düz örüyorum.
İpi ön tarafa alıyorum. Son iki ilmeği kaydırıp dönüyorum. Üçüncü sıraya başlayacağım. Bu şekilde toplam 6 sıra olacak şekilde örmeyi sürdürelim. Eksiltme ve artış yapmadan toplam 6 sıra ördüm. Tekrar sayacımı sıfırlıyorum ve birinci tekrardan başlayacağım. Bu bölümde yapmış olduğumuz gibi sağ kenardan ilmek eksiltip sol kenardan ilmek artıracağız. Dönüşümlü bu şekilde devam edeceğiz. İlk tekrarı birlikte örelim. İlk iki ilmeği düz ördükten sonra bir ilmek eksiltiyorum. İlk ilmeği düz örecekmiş gibi kaydırıyorum. İkinci ilmeği düz örüyorum. Kaydırdığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirip bir ilmek eksilttim. Son 3 ilmek kalana kadar düz örüyorum. Sol şişimde 3 ilmek kaldı. İlk ilmeğin önce ön kanadını, daha sonra arka kanadını örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. İpi ön tarafa getirip son iki ilmeği kaydırıyorum ve dönüyorum. Son iki ilmeğe kadar bütün ilmekleri düz örüyorum. Sol şişimde 2 ilmek kaldı. İpi ön tarafa getiriyorum. Bu iki ilmeği örmeden kaydırdım, dönüyorum. İkinci tekrara başlayacağım. Aynı şekilde bu iki sırayı 4 kez tekrarlayacağım. Daha sonra artırma ve eksiltme yapmadan 6 sıra öreceğim. Bu işlemleri tamamladıktan sonra bu yapmış olduğumuz işlemin tam tersini yapacağız. Bu taraftaki gibi örgümüzü bu şekilde sürdüreceğiz. Daha sonra tekrar birlikte olacağız. Sağ kenarda ve sol kenardaki tam dilimlerin sayısı 17'şer dilim oldu. Şimdi 3 sıra haraşo öreceğim ve atkının örme işlemini tamamlayacağım. Bu tarafta 5 kez ilmek eksilttim. Bu tarafta da 5 kez ilmek artırdım. Şimdi 3 sıra artış ve eksiltme yapmadan haraşo öreceğim. Ön taraftayım. Son 2 ilmeğe kadar düz örüyorum.
Son iki ilmeğim kaldı. İpi ön tarafa getiriyorum. Bu ilmekleri örmeden kaydırıp dönüyorum. İkinci sırayı örüyorum. Yine son iki ilmeğe kadar düz devam ediyorum. Son iki ilmek kaldı. İpi ön tarafa alıyorum. Bu iki ilmeği örmeden kaydırıp dönüyorum. Son sırayı örüyorum. Yine son iki ilmeğe kadar düz devam ediyorum. İpi ön tarafa alıyorum. Son iki ilmeği örmeden alıp dönüyorum. Şimdi ilmekleri kapatacağım. İlk iki ilmeği, kenar kordon ilmeklerini birlikte düz örüyorum önce. Daha sonra sıradaki ilmeği düz örüyorum. İlk ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir ilmek eksilttim. Devam ediyorum. Önce ilmekleri düz örüyorum. Daha sonra ilmek eksiltiyorum. Son iki ilmeğe kadar bu şekilde devam edelim. Sol şişimde iki ilmek kaldı. Bu ilmekleri örmeden alıyorduk. Şimdi bu iki ilmeği birlikte ters öreceğim. İpi ön tarafa getirdim. Her iki ilmeğin arka kanatlarına birlikte batıyorum. Ters örüyorum. Daha sonra ilk ilmeği bu ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İlmekleri kapattım. Bir ilmeğim kaldı. İpi kesiyorum. Son ilmeğin içerisinden ipi geçirip sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi fazlalık ipleri temizliyoruz. İpi iğneye geçiriyorum. Alt tarafta ilmekler arasından yürüterek temizliyorum. Fazlalığı kesiyorum. Aynı şekilde başlangıçtaki ipi de temizliyorum.
Fazlalığı kesiyorum. Atkının bütün işlemlerini tamamladım. Kenar görüntüsü bu şekilde. Değişik şık bir atkı oldu. Buradaki tam dilimleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yarımı saymıyorum. Diğer tarafta da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 dilim bulunuyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrar değişik yeni projelerde birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.